Evet arkadaşlar, bugün Mart ayında bir pazar günü. Yeni aldığım Topcase çantanın tanıtım videosunu çekmek için güzel bir yere gidiyorum. Yani şu an deneme amaçlı çıktım. Çantayı taktım arkaya. Yani gayet de güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Hatırı sayıda da yük koydum. Yani güzel gibi. Uzun yollarda kullanılacak bir ürün. Şu anda bu. GP Composite'den aldım çantayı. Onun da bilgisini vermiş olayım ben size. Trendyol üzerinden. Çok endişem vardı ilk başta ama yani Trendyol'da yorumlara baktığımda hep olumsuzdu. Çünkü nedenini çanta bana gelince öğrendim. Çanta tamamen güncellenmiş arkadaşlar. Daha önceki çantaya baktığımda Trendyol'dan ya çantanın iç kısmı yapışkanlarla falan tuhaf şeylerle dolu ama bu GP Composite güzel bir heybe yapmış içine. Kendi armasını da koymuş. Çok premium his veriyor. Birazdan zaten ayrıntılı videoda göreceksiniz. Çantanın alt tablo demirinde normalde olmayan delikler açmış ekstradan GP Composite. Yani bir güncelleme gelmiş belli yani. Bu da işimi kolaylaştırdı. Hiç uğraşmadan gittim. Her zamanki motorun bakımını yaptırdığım yerde çantanın takılmasını sağladık. Sağ olsun o da elinden geleni yaptı. Düzgünce bir montaj yaptı. Metreyle ölçtü falan filan. Yani çantanın duruşu motorda nasıl duruyor onu merak ediyordum. Birkaç ilk etapta fotoğraf ve videosunu çektim ama o sadece durduğu yerdeydi. Şimdi çantayla seyahat halindeyiz. Yani benim şu anki düşüncem gayet sağlam ve güzel görünüyor. İnşallah böyle kalır. Biz de hazır havalarda ısınmışken İstanbul dışına çıkarken gittiğimiz uzun yollarda bu çantayı kullanmış oluruz. <clears throat> Neden böyle bir çantayı alma ihtiyacı duydum? Birazdan yine bahsedeceğim gerçi bundan ama yolda giderken sizle sohbet edeyim dedim. Yani biliyorsunuz scooter tarzı motorlarda bagaj var yani. Oturdukları koltuğun altı koca bagajları var. İster kaskını koyuyor, ister götürmek istediği malzemeyi koyuyor. Ama naked ve racing tarzı motorlarda bunlar olmuyor. Gerçi racing'e zaten bir şey takmazsın, o ayrı da bu tarz naked ve enduro motorlarda bir çanta gerekiyor. Genelde uzun yol gidildiği için. Ben de İstanbul içinde pek kullanmıyorum motor zaten. Genelde her videoda bahsettiğim gibi İstanbul yakın çevrelerine veya daha uzağa gitmek için kullanıyorum. Bu sebeple bu çantayı alma ihtiyacı hissettim. Benim çantam alüminyum ve 45 litre. Yani büyük durur mu diye düşündüm ilk etapta alırken ama ya gerçekten hiç büyük falan kalmadı. Gayet de ideal. Daha büyükleri varmış bunun, 57 litre falan. Ya o biraz bilmiyorum. Tercih meselesi. İki kask 57 litreye tam sığıyor. Onun için belki alırlar artçılı sürüşlerde. Ama bu benim için yeterli. Montumu, kaskımı alsın yeter. Zaten diğer şeyleri artçının oturduğu yerle o yeni çantamızın arası boş. Artçının oturduğu yere ekstradan da yük yükleyebilirsin. Gitmek istediğin zaman bir yere. Yani küçük bir valiz falan koyabilirsin. Bence şu an gayet ideal. İlerleyen süreçte nasıl bir yol izleyeceğimizi birlikte göreceğiz. Yani artçının oturduğu yere Forte GT'nin güzel çantaları var. Heybe gibi ama heybe değil. Tam heybe değil. Yanlara taşıyor biraz. Onu oraya koyduğun zaman yani her şeyine gidersin. Bu çantanın, yani GP Composite'den aldığım alüminyum çantanın üzerinde de çadır bağlama yerleri var. O da çok keyifli. Yani motorda bütün yaşam alanınızı taşıyabilirsiniz. Öyle bir ağırlık da yapacağını düşünmüyorum. Zaten 250'lik bir makine her türlü çekiyor. Bir sıkıntı olmuyor. Şimdi sizlerle beraber bu incelemeyi yapacağız. İncelemeyi yaparken de yol üzerinde size böyle bir sohbet etmek istedim. Ben size katkı sağlaması amacıyla benim yaşadığım sorunları veya işte bunların çözümlerini bu videolar aracılığıyla size sunmak istiyorum. Çünkü ben pek fazla aradığım şeylerle ilgili video bulamıyorum. Bulduklarım da çok yüzeysel geçmiş. O yüzden şimdi hem çantanın bağlanması hem çeşitli şeylerle ilgili videoları çekmeye devam edeceğim. Hem siz bilgilenin hem bu da benim bir hobim. Güzel, keyifli bir aktivite. Arkadaşlar merhaba. Bugün çok rüzgarlı bugün ama ben sizin için yine bu videoyu çekmek istedim. Şu an görüyorsunuz CFMOTO 250 NK'nın topcase çanta, arka çanta montajını gerçekleştirdik. Burada kısaca size gösterebilirim. Çantanın şu demiri Trendyol'dan 900 liraya falan aldım ben. Bağlantı yerleri buradan bu ayakla bağlanıyor bir tanesi. Diğeri de buradan aşağıdan iki tane delik var. Mesela şuradan göstereyim, iki tane şey var.
Matkabı böyle buraya. İç tarafta da onun karşılığına gelen vida yuvaları var. Oraya bağladık. Gayet sağlam oldu. Çantanın kendisi gayet güzel. Buradan şu anda gerçekten memnunum ben bundan. Uzun yolda gerçi belli olacak bu çantanın olayı ama gerçekten motora yakıştı. Yani artçılı sürüş bile yapabilirim ben burada. Arkadaşımla gideceğiz zaten uzun bir yola. Buraya sırt dayaması da var özellikle artçılar için. Gerçekten güzel. Ben herkese tavsiye ediyorum. Benim aldığım 45 litrelik bir alüminyum çanta. Az önce de size bahsetmiştim gelirken. Fiyatı 6450 lira alüminyum. Aparatı da az önce söyledim 900 TL. Yani şu aparat bile çok kaliteli. Bence hani düşünenler için kaçırılmaz bir fırsat diyebilirim. Şöyle bir doğada size bir çekim yapmak için geldim buraya. Motorum da 5000 kilometreyi yeni geçti. 5200 kilometreye geldi şu anda. Şu ana kadar bir sıkıntı çıkarmadı. Gayet de memnunum. Umarım birçok kilometre yine beraber gideriz. Seneye bu zamanlarda başka motorla da size video çekiyor olabilirim buralarda. İnşallah yine böyle rüzgarlı bir hava olmaz. Genel olarak böyle. Ayrıntılı bir video çekeceğim. Hava daha güzel olduğunda buraya yine geliriz. Sizin sormak istedikleriniz varsa yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Destek olmak amaçlı videolarımı beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Önerdiğiniz bir video konsepti varsa motorla ilgili bana iletebilirsiniz. Ben onunla ilgili de size yeni videolar çıkarabilirim. Görüşürüz.